Guava ağacımız yaprakları kahverengi kahverengi oldu. Belki sıcaktandır. O kadar bilgim yok. Uçları kırışık kırışık oldu ve beyaz beyaz bütün meyvelerin dipleri köpük köpük oldu. Beyaz bitmiş onlar. Ben de böyle bir şişe içerisine beyaz sirkeyi 5 katı seyrettim ve yıkama yapıyorum. Aslında eldivenle yıkıyorum ama şimdi tek elimle video çekerken yıkama yapamıyorum. Tek tek elimle beyazları yıkıyorum. Ama şimdi yıkayamayacağım için elimle uzak yerlere falan böyle sprey sıkıyorum. Bakın şöyle beyaz beyaz görüldüğü gibi şöyle yapraklarda da var. Böyle siyahlık. Şunun etrafında olduğu gibi bunları yıkayarak temizleyeceğim. Meyveler olsun diye. Burada bir tane olgunlaşmış, toplama zamanı gelmiş. Mesela bakın, bunda da şurada tam gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Işık geldiği için gözüme bir tane meyve var. O da beyaz beyaz köpük köpük olmuş. Bakın bunun da dipleri böyle mantarlaşmış. Yıkıyorum. Tabii bunlar böyle yıkayınca toprağa da gidiyor bunlar. Tekrar çıkacaklar. Dal böyle kurudu. Kuruyacak mı artık bilmiyorum. Neden böyle oldu? Susuz mu kaldı? Çok sıcaktan mı? Onu da videoyu izleyenler yazabilirlerse sevinirim. Şurada bir tane daha olmuş. Şu anda bu muzun, bunlar kendiliğinden büyüyen muzlar.